Evet, bu sorularımızda bu eşitliği sağlayan sayıları bulacağız. Öncelikle bu sayıları bulmak için A veya B'den birine 0 vererek başlayalım. B'ye 0 verirsek 3A eşittir 60'tan A değeri 20 çıkacaktır. Bunu bulduktan sonra B'yi A'nın katsayısı yani 3 3 artıracağız. O zaman 3 3 artıralım. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Bu şekilde 3 3 artırıyoruz. A'yı ise B'nin katsayısı 5 5 azaltıyoruz. 20'yi 5 azalt 15, 5 azalt 10, 5 azalt 5, 5 azalt 0 olacaktır. A ve B doğal sayılarsa buradan sonra 5 azaltırsak eksi 5 olur. Bundan sonrakiler doğal sayı olmaz soruda. A B'den büyüktür. Evet, bu durumlarda bakın şuraya kadar A sayısı B'den büyüktür. O zaman burada A B'den küçük olduğu için bunları da almayacağız. O zaman alabilecek A ve B değerleri bunlardır. A'nın alacağı 5 farklı değer vardır. Yanlış. A artı B'nin en büyük değeri. Burada en büyük değer 20'dir. Burada 18, burada da 16'dır. En büyük değer 20'dir. Doğrudur. A'nın alacağı değerler toplamı 20, 15 ve 10'dur. 20 artı 15 artı 10'dan 45 çıkacaktır. Üçüncüsü de doğrudur. 2 ve 3 doğru olduğu için cevap D şıkkıdır.